Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Arkadaşlar bugün yine efsane bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz. Bugün Reaper Jailbreak sunucusundayız ve efsane bir etkinlik yapıyoruz. Bugünkü etkinliğimizde tam tamına beş tane Deadpool skin'i vereceğiz arkadaşlar ve beş tane de Steam kod vereceğiz. Gerçekten güzel bir etkinlik yapacağız. Siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den ve şu anda da üst tarafta bulunan I P'den gelip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videoyu da bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bir artı yüz like yapalım. Artı yüz like'a seri seri videolar geliyor. Seri seri devam ediyoruz. Bugüne kadar verdiğiniz destek için de herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım başlıyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar burada videoyu kısa bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Siz de Steam yorum sayınızı yükseltmek istiyorsanız, bedava yorum almak istiyorsanız açıklama kısmına koyduğum bulut sitesinden alabilirsiniz. Arkadaşlar siteye giriş yaptıktan sonra Steam'inize giriş yapmalısınız. Steam'inize giriş yapıyorsunuz ve unutmayın ki hangi Steam'inize yorum almak istiyorsanız onunla giriş yapıyorsunuz. Yorum satın al kısmına geliyorsunuz ve buradan gördüğünüz gibi çok ucuza arkadaşlar yorum alabiliyorsunuz. dört T L'ye dört yüz elli yorum alabiliyorsunuz mesela. Satın al kısmına tıklıyorsunuz, kart bilgilerinizi giriyorsunuz ve şimdi öde deyip satın alımınızı yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bot sizi ekliyor arkadaşlar. Bu botu arkadaş olarak ekliyorsunuz ve bota mesaj olarak ünlem kontrol yazıyorsunuz. Bot yoğunluktan dolayı sizi arkadaş olarak eklemezse açıklama kısmına koyduğum ücretli botu arkadaş olarak ekleyip ünlem kontrol yazıp Steam'inize yorumlarınız gelmeye başlayacaktır. Arkadaşlar sadece parayla değil envanterinizde bulunan itemlerle de alım yapabiliyorsunuz. Envanterinizde bulunan bir T L ve bir T L üstü itemlerle ücretli botu arkadaş olarak ekleyip bu itemleri takas yoluyla bota gönderiyorsunuz ve bota arkadaşlar ünlem market yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz mesaj olarak. Sonrasında da ünlem satın al yazıp yorumunuzu satın alıyorsunuz. Yorum gelmeye başlıyor. Arkadaşlar ikinci olarak da bedava yorum alma şekli de şu iki şekilde yorum alabiliyorsunuz bedava şekilde. Birincisi açıklama kısmına koyduğum ücretsiz botu arkadaş olarak ekliyorsunuz ve bota ünlem günlük yazıp mesaj atıyorsunuz. Bot size bedava yorumunuzu gönderiyor. İkinci yolumuz da şu arkadaşlar, açıklama kısmına koyduğum Bulut Steam grubuna giriş yapıyorsunuz ve gruba arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ettikçe yorum kazanıyorsunuz. elli arkadaşa yirmi beş yorum, iki yüz arkadaşa yüz yorum gibi yorum kazanabiliyorsunuz. Bu arkadaşlarınızı davet ettikten sonra ben yorumumu nasıl alacağım diyorsanız da açıklama kısmına koyduğum ücretsiz botu arkadaş olarak ekleyip botu arkadaşlar ünlem davet kontrol yazıyorsunuz ve bot sizin kaç davetiniz olduğunu gruba gösteriyor. Sonrasında da ünlem radem yazıyorsunuz bota ve bot sizin Steam'inize yorumlarınızı atmaya başlıyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben nasıl bütün arkadaşlarımı hızlı bir şekilde gruba davet edebilirim? Onu da arkadaşlar açıklama kısmına koyduğum rehber linkine giriş yapıp burada nasıl davet edeceğinizi kısa bir şekilde göstermişler. Buradan yardım alıp yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar herhangi bir yardıma ihtiyacınız olursa da bota ünlem Discord yazıp Discord adreslerine giriş yapıp yardım alabilirsiniz. Hadi bakalım videoya devam edelim. İyi seyirler.
Hop hop hop, pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, pek oyunda, peka pek oyunda, peka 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 boyunda.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm YouTube dedim ve YouTube videosuna giriş yaptım. Bugün arkadaşlar Reaper Jailbreak sunucusundayım ve güzel bir etkinlik yapıyoruz. Bugün tam tamına beş tane Deadpool, beş tane de Steam Key vereceğiz arkadaşlar. Bunları nasıl vereceğiz? Bunları şu şekilde veriyoruz. Arkadaşlar beş oyun oynatacağım. beş oyunun sonunda en çok puana sahip olan arkadaşlarımız birer puan alan pardon birer puan alan arkadaşlarımız birer tane Deadpool skin'i kazanıyorlar ve birer tane de Steam kod kazanıyorlar. Bu şekilde güzel bir etkinlik yapacağız. Siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklamadaki I P'den gelip oynayabilirsiniz. Hadi bakalım Slice City at başlayalım. Öp beni yala beni tövbe tövbe. Aldım silahımı. Şöyle de bir çıktım dışarı. Herkesi dışarıya çektim. Şimdi arkadaşlar gelen herkese hoş geldi. İlk oyunumuz ne olsun bakalım. İlk neyle başlayalım? İlk oyun ne yapalım? Ne edelim? Ne oynayalım bakalım ilk oyunumuz. Ne diyor? Dodge, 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 dodge. O sunucu bile dodge yazdı ya. Dodge, dodge, dodge. Tamam. Dodge yeni kelimemiz. Tamam, bir dodge'la başlayalım o zaman. Nerede dodge? Şurada dodge değil mi? Sizi aşağıya çekiyorum. Aşağıya çektiğim gibi bazı engeller gelecek. Bu engelleri geçiyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Hadi bakalım çekiyorum. Ünlem hide yazın. Ünlem B S yazın. Bilgisayarınızı bir canavarlaştırın. Canavarlaştır bilgisayarı. Şöyle bıçaklarınızı da veriyorum. Silah ver etti. Knife'ınızı verdim. Hadi bakalım aşağıya çekiyorum, başlıyoruz. Hop çektim, başladım. Haydi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Ne diyor? bir eksi yetmiş. Hemen yazalım. Eksi altmış dokuz. Hemen aldım kredimi. Lan Vexi'ye yazmış benden önce. Haydi bakalım ilk oyunumuza başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ediyoruz. Engellere geçiyorsunuz. Gider, ileriye gidiyorsunuz. Şimdi ilk oyunumuzda biz genelde ne yapardık? Tabi plakaları yorumlara yazardık. Hemen Gazi kardeşim altmış tokat yazdı. Tokatlılara seva-, selam olsun. Arkadaşlar siz de YouTube yorumlarına ve şu andan chatten yorumlara plakalarınızı yazın. Aynı plakada olan arkadaşlarımız tanısın, kaynasın, manita olsun. Artık ne oluyorsa olsunlar bakalım. Şimdi kaç arkadaş kalmış? Bayağı bir kişi kalmış. Bu kim böyle yavaş yavaş yapan? Kardeşim sen ileride var ya babayı yedin. mister R P. <laughs> Evet. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz. Geldi, ilerliyorsunuz arkadaşlar. İlerleyin bakalım. Korona var, millette tanıştırma. Oğlum internet üzerinden tanışabilirsiniz, sıkıntı yok. Artık her şeyi internet üzerinden yapıyorlar. Yakında çocuğu bile internet üzerinden yapacaklar. Onu bile bulurlar yani, monitöre şeyini sokan bile çıkar yakında. Hadi bakalım kaç arkadaşımız kalmış? on arkadaşımızdan fazla var. Evet, ondan fazla kişi var. Bakalım kim yok. Abone olmayan bin pişman. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Bu arada videolara nasıl gelirim, videolara nasıl katılırım diye soran arkadaşlar oluyor. Açıklama kısmındaki Discord'dan gelip katılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi buranın en zor yeri şurası diye biliyorum. Hani bu taraflar kolay ya. Hatta bu Dodge genel olarak kolay bir Dodge, biliyor musunuz? Şu an oynadığınız Dodge. Şurası biraz zor, şu kısım. Diğer her yer kolay yani. Hiçbir sıkıntı yok. V beş çok zor. Hmm, burası zor ama ya. Bu, bu en son kısım zor biraz. Diğer her taraf kolay. Abi kaç C M?
Ölçmedim ölçmedim boşver. Ya sonra bana diyorlar çok küfür ediyorsun abi, çok şey yapıyorsun diyorlar ya. Yapmayacağım yapmayacağım. Şimdi portal oyunlarının bir yanına gideyim, size bir portal oyunlarından portal oynatayım. Çıkın bakayım dışarıya. Çık dışarıya. Çık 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 çık, geldim şuraya. Portal oyunlarından şöyle bir biyopu, anam bu biyopu siz şey yapamazsınız. Bu biyopu yapabilirsiniz. Şimdi şöyle çektim. Buraya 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 buraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar aşağı çektiğim gibi başlıyorsunuz. Yukarıya çıkıp buraya koyduğum A K kırk yedi ilk alan arkadaşımız kazanır. A K kırk yediyi almanız önemli. Bak A K kırk yediyi alan kazanacak. Hadi bakalım. Geriye çekiyorum. Aynen geriye çekeceğim. Geriden başlıyorsunuz. Hadi Allah kolaylık versin. İlk gelen arkadaşımız kazanacak. Hop bakalım. Ee, ileride bakayım. Koş koş koş. Bu arada şeyi izleyen var mı aranızda? Katliam şarkısını. Bu katliamın yeni dört dördü mü ne çıktı? Bayağı güzel olmuş. Ben sevdim. Hadi bakalım ilerliyorsunuz. Killa Hakan falan güzel söylemiş ha. Vallahi bu sefer adam iyi söylemiş. İyi söylemiş. Hadi bakalım koşuyorsunuz, zıplıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Ha bu arada Enes Batur'un da şarkısı çıktı. Bak burada bir sıkıntı var şu şeyde. O da güzel ha. Böyle kötülemeyin adam, o da güzel. Kim, kim aldı bakayım A K'yi? Gazi kardeşimiz, helal olsun. Arkadaşlar ilk oyunumuzun kazananı Gazi kardeşimiz oldu. Şöyle bir affınızı vereyim. Herkesi bir dışarıya çekeyim. Şimdi ikinci oyunumuz ne olsun bakalım. İkinci oyun ne oynamak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Neler yapalım? İseli S A demiş. Aleykümselam kardeşim. Şimdi bakalım bakalım bakalım. İkinci oyunumuz ikinci oyunumuz S K Z diyor. S K Z oynanabilir ama şu an canım istemiyor ya. Mevlana diyor. Mevlana değil. Şunu oynayalım ya. Bayağıdır bunu oynatmıyorum var ya. Bunu bunu bayağıdır oynatmıyorum. Şimdi şöyle bir stripinizi attım arkadaşlar. Olay çok basit, tamam mı? Karşınızda gördüğünüz geometrik şekillerden kaçacaksınız. Şöyle bir kapınızı, kapı kapan. Lan bak şerefsiz. Ha. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda gören geometrik şekillerden kaçıyorsunuz. Ne bu geometrik şekillerin ismi? Bir söyleyin bakayım. Ne bu geometrik şekillerin ismi? Kare, ee, üçgen. Üçgen demiş. Üçgen. Tamam. Haydi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Allah kolaylık versin şimdiden. Başlattım. Şimdi bu arada az önce Gazi kardeşimiz hem Deadpool kazandı hem Steam kod kazandı. Gazi kardeşim helal olsun. Hadi bakalım oynuyorsunuz arkadaşlar. Kaçıyorsunuz. Bakalım kim kazanacak. Buradan Arch selamlar du buradan. Ha, reklam yapmış. Tamam okumuyorum lan, okumuyorum. Haydi bakalım sunucumuza hoş geldiniz. Ünlem D C yazıp slot sistemine ve komutçulara bakabilirsiniz diyor arkadaşımız. Haydi bakalım devam edelim. Hem bu arada oyun oynayıp hem yazı yazabilen arkadaşlar aşağıdan bir kendi isimlerini bir yazsın. Herkes kendi isimlerini yazsın. Gerçek hayattaki isimlerinizi. Ben de şöyle bir delay atayım kendime. Evet. Delay attım. Delayımızı da attım. Geçirdim delayımızı. Pelin Su yazdı. Pelin Su kardeşim hoş geldin. Evet bu arada kız izleyici oranımız biraz düşmüş. yüzde altıya düşmüş. Kız izleyici oranımızı arttıralım. Gidin kız arkadaşlarınıza, kuzenlerinize söyleyin. İzlesinler bizi, biraz arttıralım. Ee, bakalım gidelim. Insta reklam yapayım. Yap kardeşim ama videodan sonra da ücretini atarsın bana. Bakalım iki arkadaşımız kaldı. İki arkadaşımız ne yapacak, ne edecek bir inceleyelim bakalım. Biri Niga kardeşimiz. Aa, aa, aa gitti şu, şu zenci gitti şu.
Lan oğlum ikisi de iyi oynuyor ha. İkisi de iyi oynuyor. Kim gidecek acaba? Kim gidecek acaba? Bayağı hızlandı oyun. Oyun bayağı hızlandı. Aa bak gidiyor şu. Gidiyor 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 gidiyor. Aha be olmadı. Aa oğlum öl lan artık. Aha gitti. <laughs> Rihanna kardeşim geçmiş olsun. Bakayım şöyle bir kim kazanmış. Dur la yerinde dur. Bakayım. Vexia kardeşim seni tebrik ediyorum. Hem benden kod kazandın hem de bir adet Deadpool skin'i. Ya şerefsizlik yapma oğlum işte be. Ki niye çekiyorsun? Ne güzel hızlı hızlı devam ediyoruz. Bak şerefsiz dedim Gazi efendim diyor. Ulan Gazi senin aklına. Ya da ak- olmayan aklına. Tamam şimdi üçüncü oyunumuz ne olsun bakalım. Üçüncü oyun ne oynamak istiyorsunuz? Güzel bir tane oyun seçin bakalım üçüncü oyunumuzda. Böyle farklı bir oyun oynayalım. Ne oynayabiliriz? Ne oynayabiliriz? Bakayım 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 bakayım. Şu portal oyunlarından birini oynatabilirim size ya. Portal oyunlarından. Biop olmaz. Hard K Z güzel olabilir. O zaman bir surf oynayalım ya. Ben surf'ü severim, tamam mı? Ünlem cit. Ben surf'ü severim. Şöyle bir cit yapayım. Şöyle bir herkesi aşağı duvar aşağı duvar aşağı duvar aşağı duvar. Şimdi arkadaşlar ünlem B S yazıp bıçak seslerini bir kapatın bakalım. Olay çok basit. Sizi aşağıya çekiyorum. İster sağ taraf ister sol taraf. İkisinden birini yapabilirsiniz sörte bak, fark etmez. Bir tanesini yapmanız yeterli. Şimdi F Z yirmi beş vereceğim. yirmi saniyede yapan herkesi alırım. F Z yirmi beşinizi verdim. yirmi de aşağıya çekiyorum ve yapmaya başlıyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, çektim ya da ya. Şimdiden başlayın hadi. Haydi bakalım kimler yapacak? İster sağ taraf ister sol taraf, istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz tarafı yapın. Yapamayan herkes ölecek. Yapamayan herkes ölecek. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Derdim olsun. Kardeş atla bakayım, atla atla atla. Şunlar kim yapamayanlar? Abo bir sürü yapamayan var. Aa biri düşüp öldü paraşüt basmaya. Bak ulan mal Kaan ya. Tamam şöyle bir e, canlı arası bir bir yapıyorum. Şöyle E P T bir. Şimdi yapamayan arkadaşlar kill çeksin. Beni hiç uğraştırmasın. Biliyorsunuz globalim, hemen sizi öldürürüm. Şimdi sağ tarafımı yapalım, sol tarafımı yapalım. Hangisi zor bunlardan? Sağ mı sol mu? Hangisini istiyorsunuz? Sağ tarafımız zor diyorlar. Zor sol taraf herhalde. Burası zor. Tamam şuraya bir marker'ı koydum. Arkadaşlar marker'ı koydum. Buraya da bir A K kırk yediyi attım. Şimdi oradaki A K kırk yediyi ilk alan arkadaşımız kazanır. Haberiniz olsun. A K kırk yediyi ilk alan kazanacak. Marker'ın olduğu tarafa gideceksiniz. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Haydi bakalım, herhangi bir zamanda aşağıya çekiyorum. Hop çektim. Haydi bakalım başladı kardeşim. İlk A K'yi alan kazanan. Nereye gittim ha? A K ilk alan kazanır. Kim aldı bakayım? A K iki oğlum şu ilk geldi de A K ilk bu aldı. Kim bu lan, göremiyorum. Vexia, Tombik Vexia kardeşim, helal olsun kardeşim, sana tebrik ederim. İkinci oyunumuzun da kazanan arkadaşlar Vexia oldu. Vexi, Vexia ikinci Deadpool'unu ve ikinci kodunu kazandı. Helal olsun kardeşim. Şöyle bir herkesi dışarıya çektim. Şimdi arkadaşlar dördüncü oyunumuz ne olsun bakalım. Dördüncü oyunda ne oynayalım, ne istiyorsunuz? Farklı bir şey oynayalım, farklı bir şey oynatalım. İp diyor bir arkadaşımız. Hatta bir sürü ip diyen var. Bir sürü ip diyen. Oğlum ip niye bu kadar çok istiyorsunuz ya? Yok yok, değiş verin, değiş. Kal vermeyin. Genelde trollüyorsunuz. Değiş verin. Hani bu sefer yapmadınız değil mi? Ah şerefsizler.
İp, ip oynat. Tamam, ip oynatayım size bir ya. İp oynatayım bakayım. Şuraya bir geleyim. Hop şuraya bir çekeyim merkezi. Şöyle de bir kapınızı kapatayım. Şimdi bir kez daha çektim. Bir kez daha af verdim. Bir kez daha çektim. Arkadaşlar oyununuz çok basit. Hani küçükken kızların yanına giderdiniz. Kızları tavlamak için gel birlikte sekelim mi derdiniz ya. İşte oyun bu oyun arkadaşlar, tamam mı? Burada hep birlikte sekeceksiniz. İpten kaçacaksınız. E, canlarınızı yüz yaptım. Hadi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Herkes bir duvar tarafına geçsin. Herhalde şeye doğru başlıyordu. Cama doğru başlıyordu. Tam bilmiyorum. Cama doğru mu başlıyor, duvara doğru mu başlıyor ya? Tam bilmiyorum da. Duvara geçin ya siz. Hadi duvara geçin. Hadi başlatıyorum. Hadi başlatıyorum. Kolay gelsin. Evet, canlarınızı şöyle tekrardan yüz yaptım arkadaşlar. Canlarınızı yüz yaptım. Neden yüz yaptım derseniz, çünkü az önce arkadaşlara bu tarafa geçin dedim. Yanlış söyledim. H P'nizde silah ver ettiği knife, knife'ınızı da verdim. Sıkıntı yok. Knife'lar verildi. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Değiş verin. Değiş değiş. Trolleyin canım. Yapmayın öyle şeyler. Hani trollemezseniz olmaz. Verin değiş. Az önce kal verdiniz yani. Trolleyin yani. Hadi bakalım. Seksekler e, devrede. Sek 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 sek. Yeter bu kadar ya Vexi Allah'ım. Ee, bakalım ilk ölen arkadaşlarımız e, biraz yeteneksiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hem bu oyunu oynayıp hem yazı yazabilenler, hadi bir D sustum oynayalım. D sustum dedikten sonra dediğimi ilk yazan e, C T koruma hadi ya, ne bileyim koruma olsun. Olmasın da hani koruma olur bir zaman. D sustum kamyonet. Bakalım kim yazacak? Bakalım bakalım. Ee, Vexia yazdı. Helal olsun lan Vexia. Helal olsun kardeşim. Ee, sekin bakalım. Bu arada hiç bug yapmayacağım, haberiniz olsun. Kesinlikle hiç bug yapmayacağım. İstediğiniz kadar sekebilirsiniz. Ee, sınırsız sekeceksiniz. Rips kardeşimiz öldü. Rips kardeşimiz. Oğlum sunucumuza hoş geldiniz. Ünlem D C yazın diye spam atma lan. Aa, tamam, ünlem D C yazın arkadaşlar. Ben genel olarak söylüyorum. Herkes ünlem D C yazabilir. Bakalım kimler kazanacakmış. Derdim olsun, kadehler dolsun. Bir şöyle bir delay atayım da kendime. Delay e, taze taze devam edelim. Hop attım. Ee, şöyle de bir haritayı gezeyim ben arkadaşlar. Güzel harita, güzel harita. Güzel harita. Bakalım e, kim kazanacakmış. Hayırlı uğurlusuyla dördüncü oyunumuzun kazananı kim olacak? Şöyle bir bakalım, bekleyelim. Şöyle bir Can Cel Vote. Dararay ray. Ray ra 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 ray. Ee, üç, dört, beş, altı. Şu an yaşayanlardan yazı yazabilen var mı? Yaşayanlardan yazı yazabilen. A, S yazdı. Dayı S yazdın da yazı yaz oğlum, bir şeyler yaz yani, ismini ismini yaz. Ali yaz, Mehmet yaz, H yaz. Ha, H yazdı. Güzel güzel. İyi. Efendim, efendim Vance. Ahmet abi dedin efendim. Abi sik tövbe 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 tövbe. Ünlem U V yaz. Niye lan ünlem U V yazıyorum? Ünlem U V. Ha yazdım. Şimdi bakalım kim kazanacak? Bekliyoruz bakalım. Deadpool skinimizin ve kodumuzun kazananı kim olacak? Bakalım hayırlısıyla kim alacakmış? Ee, konsola demos yaz. Lan yürü git. Onu yazınca sunucudan atıyor. on üç yıldır ben bu oyunu oynuyorum. Yani sen doğmadan oynuyordun ben bu oyunu. Haydi bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Hayırlısıyla ne olacakmış? Ee, ünlem W yap yine. Tamam yaptım.
Üç arkadaşımız ölmemede ısrarcı yani. Bayağı bir ölmüyorlar. Ölün artık beyler. Hadi ölün artık ya. Ölün artık oğlum. Hah, ölün be. Yeter artık lan. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Ee, arkadaşlar ne yazmış? Ya bak Vexia. Ya Vexia oğlum sen yapma bari, trollemeyin lan, benim sevmediğim şeyler. Bak adamları trollemeyin ha. Yapmayın böyle şeyler. Evet hadi oğlum ölün artık lan. Nasıl oğlum lan, ucunda para vermiyoruz yani çok fazla. Ölün de artık, bitsin şu oyun. Bak ölmüyorlar, bak işsizlere bak, işsizlere ölmüyorlar. Bak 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 tiplere bak Allah'ım. <laughs> Ay ay. Bakalım kim kazanacak? İ C F G. Bunlar C F G ya, şimdi herkes C F G kullanıyor da bunların C F G'den değil herhalde ya. Bunlar bir yolunu neyini buldular bilmiyorum ama şuna bakar mısın, ölmüyorlar. Bekliyoruz daha ölmüyorlar. O yüzden ben flash bombası mı? Tamam hadi bir tane flash bombası geliyor, hepiniz yarrağı yediniz. Evet bakalım ne oldu? Kimler öldü? Kimler kaldı? Kimse ölmedi mi daha? Allah. Aa biri gitti. Gazi şimdi sövüyor niye flash attın diye. Hadi bakalım iki arkadaşımız kaldı. Bu iki arkadaşımızdan kim kazanan olacak? Ya sizin ben Allah beni bin belanızı ya. Durun lan. Yeter artık. Allah Allah. Yeter lan, geç şuraya. Tamam kulvar kapın K Z'de. Kulvar kap. Kulvar kap dondasın. Kulvarda dondasın. İstediğin kulvarı kapabilirsin. Kulvarın dışından da başlayabilirsin. Şimdi arkadaşlar Deagle sesiyle her şeyiniz bozuluyor. Başlıyorsunuz. İlk yapan arkadaşımız kazanıyor. Hadi bakalım başlıyoruz Deagle'la. Bakalım kim kazanacak? Aha. Aha kim bu, kim düşen? Ulan kardeşim kusura bakma, yapacak bir şey yok. Bakayım bu kazanan kimmiş? Poveo kardeşim helal olsun, dördüncü oyunumuzun kazanan oldun. Hem kod hem... Aa biri hemen af verdi bak, kill çekecekti. Şerefsiz. Evet Poveo kardeşim hem Deadpool hem de kod kazandın. Dördüncü oyunumuzda oynattık. Beşinci oyunumuz ne olsun arkadaşlar? Beşinci oyunumuz Extreme K Z istiyor şeyin. Extreme oynatabilirim de şans oynatayım diyorum. Ya bak dört tane yetenek oynattım. Ya şans oynatayım ya da savaşmalı bir şey oynatayım. Yani böyle T G olur, bir şey olur, savaşmalı. Yani böyle şeyler oynatayım. Ee, Extreme K Z isteyen var. Tamam o zaman şu üçünü bu oylayalım. Tamam seçin birini arkadaşlar. Bir tanesini oynatacağım. Hangisini istiyorsanız o oyunu oynatacağım. Hadi bakalım seçin. İstediğinize oy verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ahmet abi üç oldu abi. Ne üç oldu anlamadım. Oğlum herkese Deadpool. beş tane Deadpool vereceğiz dedik ya. beş Deadpool, beş tane de kod. Böyle bir güzel bir etkinlik. üç kazandı. Tamam oğlum beş tane verdik. Tamam o zaman dördüncü kazanan arkadaşımız sadece kod alsın. Deadpool almasın. Poveo sana <laughs> vermeyelim. Bakayım şöyle bir Extreme K Z çıktı. Tamam Extreme K Z oynuyoruz. Tamam Poveo'da Deadpool verelim. Extreme K Z nerede? Burada. Şöyle herkese aşağı duvar, aşağı duvar, aşağı duvar, aşağı duvar. Şimdi arkadaşlar olay çok basit. Aşağıya çekerim sizi. İlk yapan arkadaşımızı alırım. Yukarıya bir adet Deagle koydum. Bu Deagle'ı ilk alan arkadaşımız kazanır. Haberiniz olsun. İlk Deagle'ı alan kazanır. Aşağıya çektiğim gibi başlıyorsunuz. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Hop çektim. Başla bakalım, başla bakalım, başla bakalım. Kim kazanacak ilk? İlk yapan arkadaşımız kazanır. Ben zaten yapamam bunu diyen arkadaşlar dışarı çıkıp gezebilir. Dışarı çıkıp gezebilirsiniz. Haydi bakalım ilk kazanan kim olacakmış? Çıkın, tırman, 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 zıpla, zıpla, zıpla. Oh güzel.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Burada bir üç arkadaşımız var en önde giden. Burada ne yazıyor? Oç Ezekiel yazıyor. Oğlum Ezekiel'e kim sövmüş lan? Burada öyle yazıyor. Tövbe tövbe. <laughs> Allah Allah. Çık bakayım, çık bakayım, çık bakayım. Zıpla, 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 zıpla. Hop zıpla. Tamamdır. Kim bu A K'li sıkan? Kardeşim sen yapamadın, kusura bakma. Queen kardeşim yaptı bunlar bak. Canavar gibi gidiyorlar, canavar gibi. Düşmüş Pove'ye, o kadar istemişti lan. Baga çıktım baga. Dur şuraya geldim. Hop zıpla bakalım hadi. Hayırlısıyla sen de zıpla. Deagle'ı yıkalan kazanıyor. Deagle almanız önemli lan, çıksana. Lan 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 lan. Kim aldı? Bakayım şöyle bir. Dayı kardeşim az daha geçiyordu lan. Şu kimmiş? Liar az daha geçiyordun dayı. Dayı beşinci oyunun kazanan oldun kardeşim. Hem kod kazandın bizden hem de Deadpool kazandın. Güzel bir etkinlik yaptık arkadaşlar. Katılan herkese teşekkürler. Siz de sunucuyu oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den gelip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olursanız ve videoya beğeni artı yorum atarsanız sevinirim. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız da bir YouTube yorumlarına bir otuz bir yazsın. Kendini bir belli etsin bakalım. Hadi kendinize güzel bakın. Bay bay, görüşürüz.